Şarkısını dinlemedim. Nasıl ki? Görmedim bile. Aleyna Tilki şarkı mı çıkardı? Aleyna Tilki Sır. Aleyna Tilki'nin sesinin çok iyi olduğunu düşünüyorum bu arada. Yani buna sinirlenirim acaba insanlar. <laughs> Aa, kim üzdü seni?
Bendeki bir sırdan, kalbimdeki sızıdan, geç hadi oradan, iyileştir beni, beni. Bendeki bir sırdan, kalbimdeki sızıdan, geç hadi oradan, iyileştir beni, beni. At bir kenara, bir kenara, unutursun nasıl olsa. Üç gün sonra. Bendeki bir sırdan, kalbimdeki sızıdan,
İsterse çıplak çeker, sana ne? Yani kıyafetini mi konuşacağız gerçekten? Aa, inanılmaz. İnanılmaz.
geç hadi oradan.
Ben de diyecektim ki elbisesi aşırı yakışmış diye. <laughs> Yani klip. Bu şarkılar da çok bana göre değil. Ben bu arada şeyi falan seviyorum lan. Sen olsan bari ben seviyorum. Çok da eğleniyorum mesela şarkıda. Biz Bilal'le ikimiz aralıksız onu söylüyorduk sürekli. Ama yani klip çok şey. Yani bir de mesela bu elbiseyi niye bununla kombinledin? Hiç iyi durmamış. Bilemiyorum. Kliple şarkının bağlantısı yok sanırım. Vallahi bilmiyorum ama yani Ay benim favorim. Biz ruh hastası gibi hay hay dinliyorum. Sürekli, inanılmaz. Sürekli ama gerçekten ruh hastası gibi. Menajeri de işte herhalde. Önceki menajeri minik kız imajı yaratmaya çalışıyordu. Ee, en azından tarzı iyi olmuş. Yani ama Aleyna o zamanlar minik bir kızdı zaten. Belki ondan dolayı da Harun olabilir. O zamanlar minik bir kız. Yani gözümüzün önünde büyüyor aslında Aleyna Tilki. Şarkı kötü değil ha. O kadar kötü değil bu arada şarkı. Ama benlik mi? Yok, benlik değil çok fazla. <clears throat> Stilist var, kendisi giymemiştir. Bence o zaman başka bir stiliste çalışsa sanki daha mı iyi olur acaba? Kendi bilir tabii ki. Çok hoş bir kadın yani. Çok hoş bir insan bence ya. Çok beğeniyorum ben kendisini. Çok güzel buluyorum. Gerek fiziği, gerek yüzü, saçı, başı. Bir de çok kendi halinde. Aşırı kendi halinde bir insan. Neyse devamına bir bakalım. Belki devamında bir şeyler değişiyordur. Hadi bakalım.
Ya da
<laughs> Çok azap.
İyileştir beni ya da at bir kenara,
Maşallah yani, bakar mısın?
bir kenara,
Çok hoş bir kız gerçekten.
unutursun nasıl olsa. At bir kenara, bir kenara,
Klip çok alakasız be.
unutursun nasıl olsa. Üç gün sonra.
Hoşça kal iki yüz on altı. Artık paslanır otuzlusu da değdi. <laughs> Yani hiçbir şeyin birbiriyle o kadar alakası yok ki abi.
Yemin ediyorum Aleyna sırf bu çatıda oturup şarkıyı dümdüz söyleseydi çok daha iyi bir klip derim, o kadar diyorum. Şimdi görüntüler görüntüler de o kadar güzel değil. Bilmem anlatabildim mi? Benlik değil ya. Gerçekten ama şey kötü değil. Şarkı bence o kadar kötü değil. Yani böyle şey ah leş gibi falan değil asla. Benim dizimizi yapmıyor mu Aleyna? Almıyor muydu şey? Oyunculuk dersleri zaten. Sonunda başka bir şey var. Kız Kulesi var. Tamam peki. Teşekkürler.